Merhaba değerli öğrenciler. Ben İlker Hoca. Instagram'da paylaşmış olduğum beşinci sınıf çalışma kağıtlarının çözümlerine devam ediyorum. Şimdi kesirlerde karşılaştırma konusunu çözeceğiz. Dikkatli dinlerseniz konu gayet kolay bir konu. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Kesirlerin paydası ve payı hangisi eşit ya da eşit değilse ne yapacağız? Bu durumlara dikkat edeceksiniz. Bakın şimdi birinci soruya. Aşağıdaki kesirleri büyükten küçüğe sıralayın demiş. Bakın A şıkkında paydalar eşit. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Payda eşitse payları büyük olan, yani üstteki sayılar payı büyük olan daha büyüktür. Bakın dört bölü beş büyüktür. üç bölü beş ve bir bölü beş. Bu şekilde sıralama yaptık. B'ye baktınız. B'de ise burada paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyüktür. Dikkat edin. üç bölü sekiz büyüktür. üç bölü on ve üç bölü on ikidir. Yani burada iki farklı durum var. İkisini de A ve B şıkkında gördünüz. Bakın C'ye şimdi. C'de paydalar eşit. Üstteki yani payı büyük olan büyüktür. Bakın bu şekilde sıralamamızı yaptık. Şimdi eğer paydalar eşit değil ya da paylar eşit değilse ne yapacağız? Bakın D şıkkındaki gibi. Buna dikkat edin. Zor değil arkadaşlar. Çok da kolay. Şunu yapmanız lazım burada. Ya paydaları eşit hale getirin ya da payları eşit hale getirin. Nasıl yapacağız peki? Biz denk kesiri öğrendik. Genişletme ve sadeleştirmeyi de öğrendik. Bunu yaparak eşitleyebiliriz. Burada tavsiyem paydaları eşit yapabilirsiniz. Bakın şimdi burada mesela altıyı beş ile genişletsek. Bakın kesiri yazalım hemen. Kaç olur? yirmi beş bölü otuz oldu değil mi? üç bölü onu da üç ile genişletelim arkadaşlar. Burada neden üç ile genişlettim? Çünkü paydayı otuz yapacağım. Bakın dokuz bölü otuz oldu. bir bölü üçü de on ile genişleteceğim. Yine payda otuz olsun diye üç bölü otuz oldu. Bakın şimdi şuradaki kesirler arasında paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Sıralama yapacağım. En büyük olan yirmi beş bölü otuz olduğu için aslında beş bölü altı büyüktür. Daha sonra dokuz bölü otuz yani üç bölü on daha büyüktür. En son bir bölü üç yani üç bölü otuz diyebiliriz. Burada amaç paydayı eşitlemekti. Bunu da genişletme yardımıyla yapabildik. Burada E ve F'yi de size bırakayım. Ama E'yi ben yapayım. E'de farklı bir durum var. E'de tam sayılı kesirler varsa ne yapacağız? Tam sayılı kesirlerde şunu yapacağız. Hiç pay paydaya bakmaya gerek yok. Tam kısmı büyük olan kesir büyüktür. Bakın beş tam üçte iki büyüktür. dört tam ikide bir. üç tam beşte üç diyebiliriz. F'yi size bırakayım. F'de de paydaları genişleterek eşitle, eşitleyebilirsiniz ya da sadeleştirme de yapabilirsiniz. Hangisini isterseniz. F sizde arkadaşlar. ikiye bakalım şimdi.
ikide aşağıdaki kutulara sembollerden uygun olanı yazınız demiş. Bakın A'ya baktınız. Burada yalnız şunu hatırlatalım. Büyük küçük sembolünde B ve K şeklinde kodlama öğrendiniz ilkokullarda. Bunu tavsiye etmem. Şimdi şu işareti gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Bunun şu açık kısmı büyük sayılar, şuradaki sivri uç küçük sayılar tarafıdır. Yani buna dikkat edin. İşaretin isminin büyüktür küçüktür olmasının bir önemi yok. Hangi tarafın büyük, hangi tarafın küçük olması önemli bizim için. Buna dikkat edin. Şimdi burada A şıkkına bakalım. Paydalar eşitse payı büyük olan üç daha büyük olduğu için üç bölü on kesri büyüktür. B'ye bakın. Paylar eşit. Burada da paydası küçük olan daha büyük. Bakın bir bölü sekiz büyüktür. Şimdi burada bir de C'ye bakalım. C'de de payda, paylar eşit. Paylar eşitse paydası küçük olan on bölü üç daha büyüktür. D'ye baktınız. Burada paydalar eşit olduğu için altı bölü sekiz daha büyüktür. Şimdi E'ye bakalım. E'de ise tam kısım burada iki tam kısmı, bakın dikkat edin. Şuradaki iki birden daha büyük olduğu için bu şekilde sıralama yaptık. F'ye baktınız. F'de de yine tam kısım var. Aslında bu üç sayısı bir kesir gibi düşünün. üç tam olarak düşünün. Burada da iki tam var. üç tam iki tamdan büyüktür. Şimdi G'ye bakalım. G'de ise şunu yapın. Yine paydalar eşitleyin. Bakın burada üç bölü dördün paydasını beş ile genişletirseniz eşitlersiniz. Bakın ne olur yeni kesirim? on beş bölü yirmi oldu. Yani burada aslında on beş bölü yirmi, diğeri de on beş bölü yirmi. Aslında bakın eşit çıkmadı mı? O zaman eşittir sembolünü koyabilirsiniz. H'ye baktığımızda ise burada yedi bölü on kesrini isterseniz iki ile genişletin. Pardon. on iki bölü yirmiyi iki ile genişlet, sadeleştirebilirsiniz. Yani on iki bölü yirmi kesrini bu sefer iki ile sadeleştirelim. Bakın altı bölü on olur. Şimdi yeni kesrimiz altı bölü on ile yedi bölü on arasında sıralama yaparsak hangisi daha büyük küçük? Yani yedi bölü on daha büyüktür diyebiliriz. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Üçüncü soruda ise bakın en küçük olanlara işaret koyun demiş. A şıkkına baktınız, paydalar eşit. En küçük olan payı küçük olandır, yani bir bölü on beş. B'ye baktık, paylar eşit. Paylar eşit ise paydası büyük olan daha küçüktü. O yüzden dört bölü on bir. C ve D'yi de size bırakacağım arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dörde gelelim. Aşağıdaki sıralamalarda verilmeyen harflerin yerine gelebilecek en büyük demiş. Dikkat edin, en büyük doğal sayıları bulun demiş. Bakın şimdi A şıkkında hepsinin payı bir. O zaman paydalardan küçük olan daha büyük.
Bakın küçük olan daha büyük, büyük olan daha küçük. Bakın dört ve on. Şimdi bu arada aslında A sayısı bu arada olması lazım. dört ve on arasındaki sayıları düşündüğünüz zaman dokuz, sekiz, yedi diye gidiyor beşe kadar. Bakın burada en büyüğü sorduğu için cevabım dokuz olacak. Yani A şıkkımızın cevabı dokuzdur. B'ye bakalım. Paydalar eşit. Üstteki sayılardan yani paylardan büyük olan daha büyüktür. E bakın dört ile on bir arasında. E bu da beş, altı diyerek gidiyor ona kadar. E burada da en büyük olan on olacaktır. Cevap ondu. Burada C'yi yapalım. Bakın C'de ise şöyle bir şey var. Paydalar eşit değil. Ben yine paydaları eşitleyeceğim. Bakın paydaları eşitlerken şöyle bir tavsiye verebilirim. Burada on, otuz ve beş var. En büyük olan sayı otuz olduğu için beş ve onu otuz yapabilirseniz eğer ona uğraşın. onu üç ile genişletirsen altı bölü otuz olur. dört bölü beşi yani beşi de altı ile genişletirsen yirmi dört bölü otuz olur. Bakın C sayısı da yani C bölü otuz. C sayısı altı ile yirmi dört arasında olacak. altı ve yirmi dört arasındaki sayıları düşündüğünüz zaman en büyük olanı hangisidir? yirmi üçtür. O yüzden cevap yirmi üçtü. Burada mantık paydaları eşitlemek üzerine. Bakın burada D de size kalsın. D'yi siz yapıyorsunuz. Şimdi beşe bakalım. beşte yine bir kesir vermiş. Yani kesirlerde sıralama vermiş. Burada A'nın yerine yazılabilecek en küçük en büyük sayıyı soruyor. Bakın yine dört, yirmi dört ve altı var. Paydalara dikkat edin. Paydalar eşit değil. Paydaları eşitleyebilirsiniz. Burada bunu altı ile çarparsın. Bunu dört ile çarparsın ve yirmi dört olur ikisi de. Hemen yazalım. on sekiz bölü yirmi dört A bölü yirmi dört. Diğeri de dört bölü yirmi dört oldu. E bakın burada A yerine yazılabilecek sayılardan aslında A yerine şöyle beşten on yediye kadar sayılar yazılabilir. Yani şöyle beşten başlar on yediye kadar sayılar yazılabilir. E zaten en büyüğü ve en küçüğü beş ve on yedidir. E bunları çarparsam sonucu bulurum. beş çarpı on yediden kaç yapıyor? Cevap seksen beş yapıyor. Diğer sorulara bakalım. Şimdi altıya geldik. Burada bir problem sormuş. Aşağıdaki tabloda dört kişinin aynı kitabın kaçta kaçını okuduğunu göstermiş. Gösterilmiş bakın. Burada en fazla okuyandan en az okuyana dediğine göre aslında kitap burada verilen kesirlerin en büyük olanını soruyor. Kitap okuma durumlarını vermiş. En büyük olanı bulmak için yine pay ve paydaların eşitliğine bakmam lazım. Paydalar eşit değil, paylar da eşit değil. Tavsiyem yine paydalarını genişletme yoluyla eşitleyebilirsiniz. Bakın şimdi burada şöyle yapalım. Paydası en büyük olan on sekizi düşünün burada.
Diğer sayılar altı, üç ve dokuzu on sekiz yapabilir miyiz? Yaparız. Hemen yapalım. Şimdi bunları mesela bunu üç ile genişletsem, genişletmek istediğim sayı altına yazdım. Mesela burada altı ile genişletmek istem, istesem, bunu da iki ile istesem genişletebilirim. Hemen yazalım. Sevim kaç oluyor? dokuz bölü on sekiz. Nurgül altı bölü on sekiz. Fatma sekiz bölü on sekiz oluyor. Sümeyye iki bölü on sekizdi. E bakın en büyük yani en fazla olanı hangisi oluyor? Sevim oluyor. Şöyle yazalım. En çok okuyan Sevim diyelim. Sevim fazla okumuş. Daha sonra Fatma. Sonra kim okumuş? Nurgül okumuş. Daha sonra Sümeyye okumuş. Yani en fazla okuyan Sevim, en az okuyan Sümeyye olmuş. Şimdi diğer soruya bakalım. yedinci soruda ise bize yine üç tane kalem ve bunların uzunluklarını vermiş. Bunlardan kısadan uzuna demiş. En kısa olanı bulacağız. En uzun olanı bulacağız. Dikkat edin. Şimdi burada paydalar eşit değil. Paydalar eşitlemeyle uğraşmayalım. Burada farklı bir yöntemle gidelim. Yani biz burada bileşik kesir vermişler. Biz burada şunu yapalım. Bu kesirleri, yani şu verilen kesirleri biz tam sayılı kesire çevirelim. kırk dokuzu dörde bölelim. Bakın. Bir kere var. dokuzu aşağı indirdim. iki kere var. Kalan bir. Bakın burada on iki tam oluyor. Hemen yazalım. on iki tam. Buradaki bir sayımız ne oluyordu? Pay oluyordu ve dört payda değişmedi. Şimdi aynı şekilde diğerlerini bulalım. otuz ikiyi üçe bölelim. üçün içinde üç bir defa var. üç kere üç. üç kere bir. üç. ikiyi aşağı indirdim. ikiden üç, ikinin içinde üç olmadığı için aslında sıfır yazdım. Yani sıfır defa olduğu için sıfır yazdım. Bakın burada yine tam kısım on. Kalan iki, yani ne demek oluyor bu? on tam iki bölü üç oluyor. Şimdi diğerini bulalım. Diğeri de yirmi üçü ikiye bölelim. ikide iki bir defa var. Çıkarmayı yaptım. Aşağı indirdim. üçte iki bir defa var. Bakın kalan ve buradaki sonuç. Bakın bölüm on bir çıktı. on bir tam bir bölü ikiyi buldum. Şimdi burada kesirleri tek tek buldum. Bakın şurada kesirlerde ne yapacağım? Bu kesirlerin paydasına ve payına bakmaya gerek yok. Tamlarına baktım. En az olan kırmızı kalem, yani on tam. Bakın dikkat edin. Daha sonra yeşil. Daha sonra da on iki olan, yani mavi kalemdi. Burada en kısa kalem kırmızı, sonra yeşil, sonra mavidir arkadaşlar.
Hadi diğer soruya bakalım. Burada bir test sorusu var. İki tane daha. Yukarıda verilen karşılaştırmaların doğru olması için kesirlerin arasına sırayla sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakın birincide yirmi yedi bölü otuz ve on üç bölü on beş var. Burada aslında on üç bölü on beşi iki ile genişletirsem, yani çarparsam yirmi altı bölü otuz yapıyor. Peki bu yirmi yedi bölü otuz daha büyük olduğu için büyüktür işaretimi koydum. Yani burada aslında şu küçüktür elendi, şu elendi, C ve D kaldı. Bakalım ikinciye. Burada yapacağımız şey şu. Mesela yine dört bölü beş kesrini burada şu kesri üç ile genişletin. Paydayı on beş yapmak amaçlı. O zaman on iki bölü on beş olur. Bakın sekiz bölü on beşten büyük olduğu için buraya da büyüktür koydum. E bakın D de elenmiş oldu. Aslında cevap çıktı. E diğerinde bakarsanız on dört bölü üçü tam sayılı kesire çevirirseniz aslında yine bulursunuz. Bunu ben çevireyim. dört tam üçte kaç oluyor? iki oluyor. E, o zaman dört tam üç tamdan büyük olduğu için aslında işaretimi de bu şekilde koydum. Şimdi son sorumuza geldik. Son sorumuzda ne demiş? Yusuf'un manavdan aldığı elmaların toplam kütlesi üç kilogram ile dört kilogram arasında olduğu biliniyor. Tamam. Bu önemli arkadaşlar. üç ile dört arasındaymış. Buna göre Yusuf'un aldığı elmaların toplam kütlesi aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi burada şuna aslında net kilogramı sormuyor. üç ile dört arasında olanı soruyor. Şimdi burada şöyle yapın. Aslında birisi mesela burada A, B, C, D şıklarına baktığınız tüm kesirler bileşik kesir. Burada tam sayılı kesire çevirmenizi öneririm. Bakın hepsini tam sayılıya çevirin. Nasıl yapıyordunuz? yediyi ikiye bölüyordunuz. Ben direkt çevireyim. Şu şekilde A'yı çevirdim. B'yi de çevireyim hemen. iki tam üçte iki oldu. C'yi çevireyim. iki tam dörtte bir oldu. D'yi çevirelim. bir tam altıda dört oldu. Bakın aslında burada A şıkkında üç tam, B'de iki tam, C'de iki tam, D'de bir tam gibi bir sonuçlar çıktı. E burada üç ile dört arasında olabilmesi için bunun aslında A şıkkındaki üç tam olması lazım. Yani bu şöyle düşünebilirsiniz. üç ile dört arasında bir şey, yani üç virgüllü bir şey, yani üç tam bir bölü iki. Tam ortada bir değer, üç ile dört arasında bir değer diyebiliriz. Bu üçten küçük oluyor arkadaşlar. iki tamlar üçten küçük oluyor. bir tam da aynı şekilde üçten küçük oluyor. Cevabımız o yüzden Adana, yani üç tam bir bölü iki olacaktı. Sorularımız bu kadardı. Şimdi devamında diğer konuyu da paylaşacağım Instagram'da. Takipte kalın. Onun da çözümünü yapacağım. Yazılıya hazırlık niteliğinde olsun diye paylaştım. Konu konu ayırdım. Siz dikkatli dinler, bunları çözerseniz yazılıya hazır sayılırsınız. Ben bir de yazılıya yakın zamanda genel bir yazılı hazırlık paylaşırım. Tüm konuları tekrar etmiş bir şekilde yazılıya girersiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.